Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birkaç gün önceydi Almanya'da önemli bir gelişme yaşanmıştı. Bizi ilgilendiriyordu. Tuğçe Albayrak adında bir Türk kızının e, kahramanlığı konuşuldu. Bununla ilgili e, hem Türkiye hem dünyadaki televizyon kanalları bu gelişmelere yer verdi. Gazete manşetlerinde bu Türk kızının kahramanlıkları anlatıldı, manşet oldu bu gelişmeler, bu ayrıntılar. E, Tuğçe Albayrak e, Almanya'da okuduğu e, şehrin bir restorantında e, oturuyor. E, karşı masada Alman kızları var. Bir ara Alman kızları e, bir alt kata otoparka iniyorlar. E, otoparktan çığlık sesleri geliyor. Tuğçe Albayrak bu iki Alman kızının çığlık seslerine duyarsız kalmıyor. Otoparka iniyor. E, bakıyor ki bu Alman kızlara Sırp gençler sarkıntılık ediyor. Yani iki Alman kızına üç dört tane Sırp genç e, sarkıntılık yapıyor. Tabii Tuğçe Albayrak bu gençlere karşı koyuyor. Bu iki Alman kızını tacizden kurtarıyor. Ancak bu sefer Alman kızları taciz eden, istismarda bulunan bu Sırp gençler e, Tuğçe Albayrak'a yöneliyorlar. E, iki Alman kızı tacizden kurtuluyor ancak Tuğçe Albayrak'la Sırp gençler arasında bir e, kavga e, e, başlıyor. E, Türk kızını Sırp gençler darp ediyor, yerde sürüklüyor, yumruk atıyorlar. E, bu olaydan sonra Tuğçe Albayrak hastaneye kaldırılıyor. Birkaç gün komada kalıyor ve e, geçtiğimiz gün, dün e, akşam saatlerinde yanılmıyorsam hayatını kaybediyor. Tabii olayın e, otopark görüntüleri de ortaya çıkınca e, bu olayın gelişmesi biraz daha ön plana çıktı. E, bu, bu sabah e, televizyon haber bültenlerinde yine e, gazetelerde gelişmelerin ayrıntıları yer aldı. E, tabii Tuğçe Albayrak iki e, Alman kızını kurtarayım derken kendi hayatından oldu. Böyle bir kahramanlık gösterdi. Ve e, birkaç günden beri bütün dünya da bu gelişmeleri konuşuyor. Az önce söylediğim gibi Türkiye'de de geniş yankı buldu. Sevgili Tuğçe, sen ölmedin, sen bütün e, duyarlı insanların gönlünde yaşıyorsun. Tabii bu gelişmeyi analiz ederken E, Tuğçe Albayrak'ın cenazesine e, çok fazla sayıda Alman genç kız katılırken, duyarlı Alman vatandaşlar ve Türk vatandaşları birlikte cenazede saf tutarken, e, hayatlarını kurtardığı o iki genç kızın Tuğçe Albayrak'ın cenazesine gelmemesi, gelme işleri de ayrı bir soru işareti oluşturdu sevgili seyirciler. Buraya e, dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani iki genç kızın hayatını kurtaracak Tuğçe Albayrak ve kendi hayatını feda edecek bu genç kızlar için. Bu bütün Almanya, Türkiye, dünyanın konusunu, konusu olacak ve bütün Alman genç kızları e, e, Türklerle birlikte aynı e, yerde saf tutacaklar cenazesinde ama e, bu iki genç kız da cenazeye katılmayacak. Böyle bir vefasızlığı da bu gelişmeler üzerinden sergilemek istedim. Bir kez daha söylüyorum. Sevgili Tuğçe, Allah rahmet eylesin. Annene, babana, sevdiklerine sabır versin. Ancak sen ölmedin. Sen bütün dünyadaki duyarlı insanların gönüllerinde yaşıyorsun, yaşayacaksın. Yarın akşam tekrar buluşacağız.